Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Edirne Tabip Odası ile Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Edirne Şubesi üyeleri Edirne Devlet Hastanesi önünde yaptıkları açıklama ile Özgecan Aslan'ın vahşice öldürülmesini protesto etti.
Kadınlarımız en temel insani haklarından yararlanamaz oldu. Benim ülkemde kadın olmak çok zor. Bizler de onlar gibi sevildik. Onlardan ne bir eksiğimiz ne bir fazlamız var. İnsan olarak eşitiz.
Grup adına basın açıklaması yapan Edirne Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Serpil Tütüncü, Özgecan'a Allah'tan rahmet diledi. Tütüncü, Özgecan'a Allah'tan rahmet diliyor, nurlar içinde yat diyoruz. Sonra ailesine ve toplumumuza sabırlar diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun dedi.
O kadar eşitiz ki birbirimizi tamamlıyoruz. Tüm insani haklarımızı eşit olarak kullanmak istiyoruz.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam,
özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Serpil Tütüncü, kadın ve erkeklerin eşit haklara sahip olduğunu belirtti. Tütüncü, bizler de erkekler gibi bir anne ve baba tarafından dünyaya getirildik. Bizler de onlar gibi sevildik. Onlardan ne bir eksiğimiz ne bir fazlamız var. İnsan olarak eşitiz. O kadar eşitiz ki birbirimizi tamamlıyoruz. Tüm insani haklarımızı eşit olarak kullanmak istiyoruz dedi.
Siz hiç giydiğiniz kıyafetten dolayı namussuzlukla suçlandınız mı? Siz hiç kahkaha attığınız için uyarı aldınız mı? Siz hiç sokakta yürürken fiziksel tacize uğradınız mı?
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Ayşe Paşalı'dan Özgecan'a artık yeter, yeter diyoruz. Cinayeti görüyoruz. Herkes görüyor. Şiddeti doğuran sebepleri biliyoruz. Toplumsal kabul edilmiş bir şiddet sarmalının içerisindeyiz. Bu sarmaldan kadın erkek hep beraber çıkmalıyız. Eşitliğini vurgulamalıyız.
Yaşanan bu olayların çözümü için tüm kurumlara görev düştüğünü belirten Tütüncü, aile içinde ve okullarda çocuklar korku kültürüyle değil, sevgi kültürüyle yetiştirilmelidir dedi.
Kadın erkek eşitliğini insan hakları temelinde her aşamada gündeme getirmeliyiz. Bu duruma karşı durmak zorundayız. Şiddet hiçbir sorunun çözümü olamaz. Hukuksal yaptırımlar yeniden gözden geçirilmeli. Kadına şiddet ve kadın cinayetleri konusunda verilecek kararlarda asla ve asla indirime gidilmemelidir.
Tütüncü, tabip odaları olarak, hekimler olarak, kadın erkekler olarak bu sorunların çözümü için çalışacaklarını söyledi.
Televizyonlarda program yapan gerici yobazlara Engel olunmalıdır. İslam bilgini kimliği altında abuk sabuk söylemler vermeleri engellenmelidir. Toplumsal mesajlar, sevgi kültürü, insan insana yaşamayı öğrenme adına karşıdakinin haklarına saygılı olma, eşitlik hakları üzerine olmalıdır. Bizler tabip odaları olarak, hekimler ve sağlık çalışanları olarak kadın erkek hepimiz el ele bu sorunların çözümü için tüm varlığımızla çalışacağız.
Susma, haykır, şiddeti durdur. Susma, haykır, şiddeti.